Kıymetli misafirler, küreselleşme ve teknolojik dönüşüm kültürler arası etkileşimi hızla arttırıyor. Bilhassa gençlerimiz küresel bir havuzdan besleniyorlar. Sinema ve müzik gibi insanların zihnine en hızlı tesir eden araçlar maalesef beraberinde şiddet unsurlarını da taşıyor. Hatta şiddetin kutlanan, şiddet gösteren karakterlerin alkışlanan modellere dönüştüğünü görüyoruz. Şarkılarda kadınların haysiyetine büyük saldırı saydığımız sözlerin adeta tekerlemeye döndüğünü görmek son derece acı. Bununla beraber sosyal medyada kadınlara yöneltilen şiddet dili ise işin mutlaka ele alınması gereken diğer bir safhası. Aslında tüm bunlar çok önemli bir gerçeğe işaret ediyor. O da zihnimizi ve kalplerimizi filtrelerle donatmamız gerekliliğidir. Peki biz bu filtreleri nereden bulacağız? Elbette kendi kültür havuzumuzdan ve manevi dünyamızdan. Kadına saygının özdeğer olduğu Anadolu medeniyeti sayfalarını tekrar tekrar okumamız gereken büyük bir kitaptır. Toplumumuzun çekirdeği olan aile, tüm gücümüzle korumamız gereken en önemli değerimizdir. Her şiddet vakasından sonra bu son olsun diyoruz. Ancak bu sonu birbirimize kenetlendiğimiz ölçüde getirebiliriz. Kadınların televizyon haberlerinde çaresizce maruz kaldığı şiddet sahnelerine daha fazla şahit olmamalı, çocukların bu vahşetin içinde yer aldığını görmemeliyiz. Uzmanlar şiddeti görerek büyüyen çocuklara yine şiddetin miras kaldığını söylüyorlar. O yüzden şiddetin karşısında kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla tek yürek olarak durmalıyız. Kadınlarımız tarihimiz boyunca Anadolu'da sosyal ve ekonomik hayatın içinde aktif aktörler olarak yer aldılar. Onlar bugün de siyasetten iş dünyasına, bilimden sanata kadar birçok alanda dünyada isminden bahsettiren medarı iftiharımızdır, iftiharlarımızdır.
Kadınların güçlenmesi, şiddetin önlenmesi için de son derece önemlidir. Böylece kadının savunmasız olmadığı görülecektir. Hiçbir kadının şiddet görmediği, ruha habis bir ur gibi yapışan şiddetin olmadığı bir dünya diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyorum. Programda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
E, bu Piri Reis e, haritası ve Emel Terzioğlu Hanım. E, e, ama bize büyük moral verdiler efendim. Yani görmenizi isteriz. Çok güzel şeyler yapıyorlar. E, Allah sayılarını artırsın. Teşekkür ediyoruz.